Yeni bir hafta başladı. Bakalım bu haftanın enerjilerinde aklımızdaki kişiyle ilgili bizi neler bekliyor? O şu anda güncel enerjide bizimle ilgili ne düşünüyor? Duyguları ne durumda? Eğer iletişim yoksa adım atar mı? Bize ne mesajlar verecek? Onun için bu videoyu çekiyorum. Evet, kartları karıştırdım. Biraz da kart açtım önüme. Şimdi buradaki hikayede size aslında beğenen, sizden hoşlanan bir karakter var. Bir aklınızdaki kişi var. Diyor ki bir zorunlu gitme durumunda kaldım ben. Ya bir aldatma vardır ya da bir kadın aranızı bozmuştur, aranıza girmiştir. Şu anda kendiyle ilgileniyor, iyi görünmeye çalışıyor. Biraz dışarı çıkıyor, sosyalleşiyor olabilir ya da sosyal medyada çok vakit geçiriyor da olabilir. Biraz diyor kendimi korumaya aldım, bir savunmaya aldım. Yani bu kişiyle şu an konuşup tartışsanız bile haklı çıkamazsınız. Çok kendi içine çekilmiş, kendini korumakla e, meşgul, suçluluk duygusu duymak istemiyor açıkçası. Bunlara kapalı. İyi hissetmek istediği bir enerjide. Diğer taraftan diyor ki yani bir ikilem yaşıyorum, bir karar veremiyorum. Acaba seninle ilgili durumlarla burada yerimde mi kalsam? Burada senden bir haber mi beklesem yoksa adım mı atsam? Burası bir düzelir mi? Bundan sonrası bize ne getirir, ne olur? Yani bunlarla mı meşgul olsam? Yoksa artık önüme mi baksam? Bu konuyu bir geride mi bıraksam? Dediği bir enerjide çıkıyor. Net bir şekilde bir kadın figürü aranıza girmiş, aranızı bozmuş olarak görünüyor. Bir hayal kırıklığı yaşamış. Onu da söylemek istiyorum. Yani sosyal medyada ya da sosyalleşerek tanıştığı, görüştüğü de biri varsa onunla da ilgili aslında umduğunu bulamamış görünüyor. Sizin hala ona aşık olduğunuzu düşünen birisi ve sizin e, bir takım beklentiniz, beklentileriniz de var bu kişiyle alakalı bir ciddiyetle, ciddi bir ilişki, evlilik, yüzük gibi sizin de bir beklentiniz var bu kişiyle ilgili. Peki ileriki dönemde bu hafta ne olur? Sabır çalıştırıyor arkadaşlar şu anda. Duygusu var dediğim gibi. Biraz dediğim gibi kendi içine çekilmiş, mutsuz bir enerjide. Size karşı bağlılığı da var. Yani sizi unutmamış, aklındasınız, gündemindesiniz. Sizinle hem bir taraftan hani özlem duyuyor. Tam olarak sizinle olan ilişkiyi bitirememiş. Bir taraftan e, sizi arama, sizinle iletişime geçme ya da sizinle olan e, ilişkisinde emek verme konusunda da pasif görünüyor şu anda. Köşesine çekilmiş. Şu anda farklı e, teklifler de olabilir ona. Yani deneyebileceği başka insanlar da olabilir. Ama şu anda buna da çok gönülsüz. Biraz yorgun, biraz bitkin, biraz aklı kalbi karışık bir aklınızdaki kişi var. Ne olur peki bu ilişki?
Hmm, bu ilişki muhtemelen arkadaşlar bitmiş. Yani burada diyor ki sen benden gittin. Ben seni kaybetmiş gibi hissediyorum diyor. Ama yapacak da hiçbir şey yoktu. Bu bitiş yaşanmalıydı. Ani bir bitiş yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Çok ani bir şekilde. Ama bu kart ölüm kartıyla geldi. Çünkü bu kesin bir bitiş değildir. Bu bir yenilenme enerjisidir. Yani eski sürümünde o ilişki artık devam edemez demektir. Kişiler artık bunu düşünüyordur. Eski kalıp o düşüncelerden, o ilişki tarzından uzaklaşmak gerekir. Zaten şu anda bakın yine kafası karışık geldi ki bütün açtığımız kartlarda da bunu verdi. Yani bir kararsızlık, bir gitsem mi kalsam mı ne yapsam. Burada bakın karar verme sürecindeyim dedi. Kararı ne yönden olacak? Aslında size bir geri dönecek. Çünkü aşıklar kartıyla benim kararım senden yana. Ben seninle tekrar denemek istiyorum. Tamamen içimde kalbimde bu ilişkiyi bitirmedim diyor. Peki arar mısın diye sorup tamamlayalım. Arar mısın sorusunun cevabı değnek sekizi. Yani her an arayabilir. Ancak şöyle de bir kart çıktı. Şöyle bir kombinasyon var. Diyor ki ben sana haksızlıklar yaptım. Ee, yüzsüzce de davrandım. Hem haksızlık yaptım, hem üste çıkmaya çalıştım. Seninle tartıştım, seni kırdım, incittim. Sonra diyor kendi köşeme çekildim. Yani söyleyeceklerim, yapacaklarım bittikten sonra da kendi köşeme çekildim. Senin kalbini çok kırdım. Sana karşı e, hep cimri davrandım. Duygusal bir cimrilik de olabilir. Yani hem kalbini kırdım hem de o kalbi onarmadım. Seni yalnız bıraktım. Tüm olanlarla sen baş başa kaldın. Seni çok incittim ama diyor geliyorum. İletişim için az önceki kart zaten bir barışma kartı diye alabilirdik. Duygusal bir karttır. Burada da iletişim var. Yani aklınızdaki kişiler sizinle ilgili iletişime geçmesi gerektiğini düşünüyor. Bu haberi aldınız, alacaksınız. Yani bakın değnekler havadadır. Size haber geldi geliyor. Her an, bugün, yarın haber alabilirsiniz. Zaten maksimum bize yedi sekiz gün içerisinde iletişim geleceği haberini verir bu kart. Zaten bu haftayı değerlendiriyorduk. Lütfen bu videoyu kaydedin. Beni takip edin. Çünkü sadece takipçilerim için e, uyumladım bu videoyu. Yorumlara bir iz bırakabilirsiniz. Özel danışmanlık için de tabii ki D M'den bana ulaşabilirsiniz. Mutlu bir hafta olsun. Güzel bir hafta olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.